Hepinize merhaba arkadaşlar.
Herkese merhabalar.
Merhabalar.
Ben ben Melisa.
Ben Yağmur.
Ben de Damla Oyun Dünyası.
Arkadaşlar kanalı kanalımıza daha yeni açtığımız için ilk başta
Oyun dünyasına hoş geldiniz.
Herkes
böyle oyunlar çekmeye karar verdik.
Evet.
Zaten başlığımdan anlamışsınızdır.
Arkadaşlar oyun dünyası değil, yeme oyunu dünyası.
Oyun Dünyası değil, oyun. <laughs> Kanalın ismini unuttu ya. Yeme oyun.
Yeme oyunu, evet.
Başlıyor, başlıyor. Bismillah diyoruz. Size sonda bunun hilesini göstereceğim ama sonda.
Aynen arkadaşlar.
Sürpriz olsun.
Fly.
Şu an hilesiz oynuyoruz.
Evet. Evet, hilesiz oynuyoruz. Şimdi ben korkuyorum.
Bismillah. Arkadaşlar bunu beş yani beş hakkımız olduğu için beş yerimiz yapacağız. Sonra videomuzu zaten kapatacağız.
Evet.
Kazanacak mıyız, kazanmayacak mıyız? Sonda belli olur.
Göreceksiniz. Evet. Açılacak inşallah.
Arkadaşlar başladık.
Evet.
Day birdeyiz.
Yani gün bir. Göre de gelecek ha.
Gelmeyecek.
Neden?
Gelmeyecek.
Neden? Niye böyle?
Arkadaşlar. Devam ki bro.
Evet şimdi.
Şimdi hilesiz oynadığımızın bir kanıtı. Ay şöyle bismillah.
Vur istersen ona. Kaç oraya. Kesin vardı biliyorum.
Anne, anne, anne yardım et anne. Heh. Ay arkadaşlar çok kötü.
Şimdi Granny'nin gelmesini bekliyoruz.
Gel koçum.
Siz bunu hile modunda mı bıraktınız yoksa? Evet, hile modunda kalmış. Neyse hile, hileli oynuyor. Bir anda önüme çıkıyormuş bir de.
Kanka hileyi yapmadık.
Hani hile şey yap var ya, ben size yapmıştım önceden. Onu kapatmamıştım.
Hayır, kapattık, hatta kuzenimizle oynadık.
Evet şimdi geç.
Size bir gizli ev göstereceğim.
Benim kuzenim senden daha iyi oynuyor ha. Biz bir yere çok gizli bir yerler var.
Hani şu hani annesini öldürdüğü yer var ya.
Tamam işte ben or orayı göstermiştim size.
İşte kitabı oraya koyunca canlanıyor annesi.
Biliyor.
Şimdi onu yapacağız şimdi. Ama biraz sabretmemiz lazım.
Yani bir zahmet. Heh, geldik. Zaten burası şey olmuş. Bak arkadaşlar, bu tablo şimdi buradaydı.
Evet şu. Evet işte canlanması lazım ya.
Canlanmıyor. Evet, bu kadar. Görüşürüz. <laughs> Şaka yaptım. Şimdi ona bir şeyler bulmamız lazım. Aha, şey buldum. Hemen bunu şeye götürmem lazım.
Bunları.
Koşayım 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 koşayım. Arabanın olduğu yer. <gasps> Jeton da burada. Bak unutmayın, jeton bu odada. Tamam mı? Kapı açık zaten. Bu odanın kapısını kapatırsak hiçbir şey anlamayız. Tamamdır. Şimdi
Lazım olmadığı odaları kapatalım ki şey olmasın.
kafamız karışmasın.
Evet.
Ama şu anlık önemli işimiz var.
Evet. Evet. Buradan bir tane kablo kesmemiz gerekiyor.
Kanka silahı da tamamlaman lazım ki kargayı şey yapman lazım.
Hayır.
Evet.
Kargayı silahla yapmıyoruz.
Kargayı silah kargayı öldürürsen e, orada ödüldeki e, anahtarı alabilirsin.
Tamam biliyorum.
E, tamam e, silahı tamamla.
Aa, o baş yemle oluyor, yem.
Silahı da tamamlama lazım.
Tamam, yemle de oluyor.
Başka bir şey için o.
Ne yapacağım ben şimdi ya?
Bunu buraya koyuyoruz. Şimdi gidip önemli eşyalar var. Parlıyor mu bu? Parlıyorsa burada kalacak.
Ha, ha.
Parlıyor. Tamam. Parlıyorsa lazımdır demek.
Bak şey, e, en önemli şey parla, parlarsa alın, parlamazsa almayın.
Yani yere bıraktığım zaten anlayacaksınız parladığı zaman.
Neredeydi?
Şu yukarı çık.
Üst kat. Gör.
Ha şurada, tamam tamam.
Kapı açık zaten. Ödül.
Biliyorum. Yanlış yere gittim. Şuradaydı.
Evet.
Evet. Bak şimdi bu parlayacak.
Parlıyor. Heh.
Bu şekilde parlaması lazım işte.
Parlıyor. <laughs> Arkadaşlar. Dın dın. Dın dın. Çok kritik dın dın. Kesinlikle çok kritik.
İğrenç korkuyor.
Şurada da bir şey var ha.
O, o benzin herhalde.
Bunu alabilir.
Evet, şimdi bunu koyuyoruz.
Koyabilirsek tabii.
Arkadaşlar bak. Ha.
Nice.
Evet.
Like, like, like. Bunu ne yapacağız? Ben çözemedim.
Ama parlıyor demek lazım. Şu pense değil mi o? Aa, orada bak. Ha. Bak diyorum olmuyor.
Olmuyor.
Şey, şey alsana o bezi.
Neyse bunu en son hallederiz.
Yani.
Hayır, gideceğiz ya. Kaçacağız ya.
Böyle daha heyecanlı olmuyor arkadaşlar. Ben bunu green'i yapıp ben bunu green ile yapıp geleceğim.
Anahtarı da almamız lazım.
Şimdi.
Ya niye böyle yapıyorsun?
Tamam.
Elimi sıkıp duruyor lan.
Evet arkadaşlar.
Devam ediyoruz.
Öksürebilirsiniz yani. Hasta biraz Melisa, o yüzden. Ben açıklamalara linki bırakacağım, benim linki. Oyun dünyası linki.
Arkadaşlar biz iki part yapabiliriz.
Ay baksanıza, daha kötü olmuş, daha korkunç olmuş. Granny geldi mi ona bakalım.
Niye kapları lan?
Şurada.
Oh.
Geliyorum bir dakika.
Ayağımı sıkıyor bu arada, çok kötü.
<laughs> Ama <gasps> daha hızlı bu niye?
Oh. Bakayım.
Bak şimdi gidecek.
Aa, gördüm az önce, az önce gördüm.
Ay çok kötü. Ben çıktım.
Evet şu an yavaş. Görünüyor hızlı.
Aa, görünce hızlı.
Kendisi vuruyor.
Zekalı ya vallahi çarpsın gerizekalı.
Çok korkunç lan bu.
Granny gelsene biz buradayız.
Çıkıp geri geleyim mi?
Allah cezanı.
Hayır hayır ya.
Hadi gidelim artık. Altı oldu saat.
Evet arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadardı.
Evet öldük çünkü. Bay bay.
Daha ikiye görüşürüz.